Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese mutlu geceler diliyorum. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde playoff aşamasının ilk mücadeleleri bugün oynanan karşılaşmalarla tamamlanmış oldu. Biz de burada temsilcilerimiz ilk maçlarda neler yaptılar, kaçar ülke puanı kazandılar ve rakip ülkelerin temsilcileri kaçar puan kazandı gibi konuları sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuza geçiş yapmadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Videolarımızı izleyen her on kişiden sekizinin abone olmadan bizleri takip ettiğini görüyoruz. Yaptığımız işi hem daha iyi hale getirmemiz hem de daha çok çalışabilmemiz adına sizlerin destekleri çok önemli bir kriter oluyor. Burada aşağıdaki abone ol tuşuna bir saniyenizi ayırarak basmanız halinde bizleri teşvik etmiş olursunuz diyeyim. Destek veren vermeyen herkese teşekkür ederim. UEFA ülke sıralamasında geçtiğimiz hafta sonrasındaki puan durumunu ekranda görüyorsunuz. Belçika, Çekya, biz, Yunanistan ve Norveç olarak sıralama aynı şekilde devam ediyordu. Çekya ile aradaki farkı sekiz yüz puana düşürürken Belçika ile aradaki farkın ise çok daha fazla açıldığını geçen hafta görmüştük. Biz de ilk olarak Belçika'ya bakacağız, ardından diğer ülkeleri de tek tek inceleyerek ülke puanında nasıl bir durum oluştu buna bakacağız. Belçika'nın ilk temsilcisi Kulüp Brugge, Şampiyonlar Ligi'nde iki birlik galibiyetle Atalanta'yı yenmeyi başardılar. Son dakika Halil Umut Meler'in verdiği penaltı pozisyonu tartışmalara yol açmıştı. Burada dört yüz ülke puanı kazandı. Kulüp Brugge kendi ülkesindeki ülke puanı katkılarında da liderliğe oturmuş oldu. Anderlecht'in üzerine çıkarak üç bin iki yüz elli puan katkısı sağladılar bu sezon. İkinci temsilcileri Anderlecht'e geçtiğimizde ise onlar Fenerbahçe'ye üç sıfır mağlup oldular. Tur şansını artık zora soktular diyebiliriz. Umuyorum ki temsilcimiz Fenerbahçe ikinci maçta da rahat bir sonuçla üst tura yükselmeyi başaracaktır. Üçüncü temsilcileri Union Saint-Gilloise ise Hollanda temsilcisi Ajax'a kendi evinde iki sıfır mağlup oldu. Onlar için de tur artık zora girdi diyebiliriz. Dördüncü temsilcileri Gent'e geçtiğimizde onlar adına da kötü bir hafta oldu. Real Betis'e kendi evlerinde üç sıfır mağlup oldular ve herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Son temsilcileri Cercle Brugge'a geçtiğimizde onlar son on altı turuna direkt yükselmişlerdi. Son on altıdaki muhtemel rakipleri de aşağıda gördüğünüz dört ekipten biri olacak. Belçika'nın ardındansa geçelim bizim en yakın rakibimiz olan Çekya'ya. Zaten burada tek takıma bakacağız. Victoria Pilsen. Onlar bu sezon ülke puanı katkısında ülkesinin en iyi takımı konumunda yer alırken Ferencvaros'a karşı deplasmanda bir sıfır mağlup oldular. Daha etkin bir oyun ortaya koyduklarını söyleyebilirim rahatlıkla. Maçı takip etmeye çalıştım. Ancak burada bir sıfır mağlubiyetle ayrıldıkları için herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Umuyorum ki ikinci maçta da herhangi bir puan kazanamadan Avrupa'ya direkt olarak veda ederler ve bizim temsilcilerimiz de artık yukarıya çıkmamıza yardımcı olur. onuncu sırada Türkiye'ye, yani bize bakıyoruz. İlk temsilcimiz Galatasaray maalesef A Z deplasmanından dört bir gibi net bir skorla mağlup olarak ayrıldık. Oynanan oyun, yapılan hamleler, değişiklikler, kadro vesaire gibi konular muhtemelen birçoğunuz tarafından yorumlarda konuşulacaktır. Ama ben sadece size şunu sormak istiyorum.
Uzun uzun bir yorum yapmayacağım. Zaten canlı yayınlarda bu konu üzerine konuştuk. Sizce bu mağlubiyetin sebebi ne? Burada gerçekten düşüncelerinizi merak ediyorum ve ikinci maçta sizce turu geri çevirebilir miyiz? Galatasaray umuyorum ki ikinci maçta turu çevirebilir. Ancak işimizin oldukça zor olduğunu söyleyebiliriz. İkinci temsilcimiz Fenerbahçe ise benim uzun zaman sonra gerçekten bir temsilcimizin maçını bu kadar rahatlıkla izlediğim bir mücadele oynadı. üç sıfır gibi net bir skorla galibiyete uzandık ve dört yüz ülke puanı kazanırken ikinci maçta Belçika'yı seyahat haline getirmeye oldukça yaklaştık. Önümüzdeki hafta oynanacak mücadelede Fenerbahçe'nin ekstra bir sonuç almadığı takdirde üst tura çıkacağını ve son on altıda bizi temsil edeceğine inanıyoruz. Ülke puanı katkısı için de hem Fenerbahçe'ye hem de Fenerbahçeli dostlarımızı tebrik edelim. Türkiye'nin ardından ise bu sezon yükselişe geçen Yunanistan'a bir bakalım. Onların ilk temsilcisi Olympiakos son on altıya direkt olarak katıldı. Burada Fenerbahçe'nin de muhtemel rakiplerinden biri olduklarını söyleyebiliriz. İkinci temsilcileri PAOK ise ben geçtiğimiz günlerde yaptığımız videoda baskın olduğunu düşündüğüm mücadelede Steaua Bükreş'e iki bir mağlup oldular kendi evlerinde. Bir karşılaşmayı on kişi oynadıklarını da belirtmek gerekiyor. Burada Steaua Bükreş artık avantajlı olan taraf gibi gözüküyor. Ancak günün sürprizi ise Vikingur deplasmanında Panathinaikos'un iki birlik skorla mağlup olması oldu. İzlanda temsilcisi ilk maçta Yunanistan temsilcisini yenmeyi başardı. Bakalım ikinci maçın sonucu nasıl olacak? Bunu da haftaya göreceğiz. Olympiakos burada ülke puanı katkısında en tepede yer alıyor. Panathinaikos ise ikinci basamakta. UEFA ülke sıralamasında bu haftaki sonuçlara baktığımızda Belçika'nın dört yüz, Çekya'nın sıfır, bizim ise dört yüz ülke puanı kazandığımızı görüyoruz. Yalnızca Fenerbahçe'den geldi bu puan. Yunanistan herhangi bir puan kazanmazken en arkada bulunan Norveç, incelemediğimiz ülke ise onlar da herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Biz bu sonuçla birlikte kırk iki bin dokuz yüz puana yükselirken kırk üç bin üç yüz puanlı Çekya ile farkı dört yüz puana kadar indirmiş durumdayız. Umuyorum ki önümüzdeki hafta artık onları altımıza almış olacağız. Son ekranlarımızda ise şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. U E F A'nın belirlediği kriterlerden ötürü Şampiyonlar Ligi'ne iki tane ekstra katılım hakkı oluyor. Bu katılım hakları ise geçtiğimiz senelerde bu konuyu bolca anlatmıştık. Bu sezon en çok ülke puanı kazanan iki ülkenin Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı elde edemeyen ilk takımı oluyordu. Burada İngiltere Premier Ligi'nde beşinci sırada olan Manchester City ve La Liga'da beşinci basamakta bulunan Villarreal, İngiltere ve İspanya'nın en çok puan toplayan ekipler olmasından ötürü önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı alabilirler. Tabii ki bu liste değişecektir. Biz de her hafta bu listeyi sizlere aktaracağız. Ayrıca bir diğer listemizde şu, Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki sezon katılım hakkı elde edemeyecek olan ülkelerin temsilcilerinin kulüp katsayılarına göre en yüksek puanı alan takım, eğer Şampiyonlar Ligi'ni şampiyon olarak tamamlayan takım kendi liginde ilk dört içerisine girmeyi başarırsa buradan katılım sağlayacak. Burada da en üstte Olympiakos'u görüyorsunuz. elli dört bin beş yüz katsayı puanı bulunuyor. Oldukça farklı bir şekilde öndeler onlar. Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki sezon katılma hakkı elde edebilirler.
Dediğimiz sonuçlar ortaya çıkarsa diyeyim. Videomuzu da artık bu noktada sonlandırayım efendim. Gecenin bu saatinde bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Umuyorum temsilcilerimiz için önümüzdeki hafta çok daha keyifli, çok daha güzel geçer. Bu videoyu kaçırmamak için de kanalımıza abone olabilir, bildirim zili butonundan tüm seçeneğini aktif edebilirsiniz. Videodan memnun kalırsanız da beğenilerinizle destek vermeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.